Heh, yardım edeyim mi?
Yok sağ ol abi. Sen keyfine bak.
Tazeleyeyim mi çayını?
Ha yok sağ ol. Ne oldu?
Bakma. Herkes her şeyi öğrendi işte. Başladılar fısır fısır konuşmaya.
Yok canım, nereden öğrenecekler? Başka bir şey konuşuyordur onlar, başka bir şey.
Meryem abla aradı mı? Ver telefonu bende dursun istersen. Belki arar.
Ne haberi bekliyorsun Meryem ablandan?
Kasabaya gitti de vardı mı diye.
Ha Kerim'le gittiler, Kerim'le.
Hayrola?
Bir işleri var.
Değmesin yağlı boya.
Heh.
Oğlum ne yüklendin hepsine?
Ver bana ver, geldim geldim.
Hep restoranta, hep restoranta. Sadece de ablama ayırayım demesen hiç.
Ayırırım abla, ne olacak?
Bakayım neler var.
Şahane mezgit var.
Abi dikkat et.
Hadi gel içeri girelim, bir kahve yapayım sana.
Fatmagül peçeteleri diziver sen de.
Tamam.
Gözün aydın Beyhan Hanım. Kızın gelmiş Almanya'dan.
Çok şükür. Hafta sonuna kadar buradalar.
Ne tuttu?
100 lira ama ben senden bir kasayı almayacağım. Onun yerine burada ablamın şerefine bir ziyafet vereyim diyorum. Herkese uyar mı?
Uyar tabii.
Sacide ablam da sızlanıp durmaz.
Bak şimdi.
Hem böyle bir yemek verelim diyorum. Hep beraber yemek yeriz. Sen yengeyi de çağırırsın.
Olur.
Sen de sizinkileri çağırsın Fatmagül.
Yokmuş onlar. Meryem Hanım'la Kerim memlekete gitmişler.
Ha, niye?
Bir işleri vardı.
İşleri var, işleri var.
Yengem burada ama değil mi? Onu çağır gelsin.
Olur çağırırız.
Onun da evde işi var, gelemez.
Ne işi var yengenin?
Temizlik yapacak ya.
Tamam. Şimdi balıkları ben pişireceğim. Kimse karışmasın, tamam mı?
Aman hatırımız kalır. Ben de kahveleri yapıp geliyorum.
Abi sen devam etsene.
Ederim ederim.
Hey be, derya kuzusu bunlar. Derya kuzusu. Bak şuna bak.
Alo.
Fatmagül kızım nasılsın?
Ben iyiyim. Neler oldu?
Savcı daha yeni geldi. Bu sabah başka bir görevdeymiş. Biz bayağı bekledik, daha yeni geldi. Bunları ayrı ayrı odalara aldılar. Biraz sonra da ifadelerini almaya başlayacaklar.
Kerim nasıl?
Biraz yorgun ama iyi, merak etme. Bak Fatmagül, Kadir Bey diyor ki savcı seni de çağıracakmış.
Ya niye?
Yani senin de ifadeni almaları gerekiyormuş.
Ben anlattım ya buradaki savcıya her şeyi.
Sen anlattın tabii ama o senin şikayetlerini değerlendirmek için dinledi. Buradaki esas görevli olan savcı. Sen şimdi hazır olursun. Onlar çağırdığı zaman gelirsin, tamam mı canım?
Geldiğimde onlar da orada olacak mı?
Ben gelince onlar orada olacak mı diyor.
Ha bilemem, eğer savcı bey gözaltı süresi talep ederse delil toplamak için isterse olabilirler. Fakat çekinmesine gerek yok yani karşılaşmazlar.
Burada olsalar bile karşılaşmazlar diyor.
Anladım.
Fatmagül başlıyor galiba. Ben kapatıyorum canım. Sonra seni tekrar ararım.
Tamam.
Kerim abi mi aradı?
Hı.
Selamımı söyleseydin.
Söylerim sonra.
Kızın geldi, keyfin yerinde.
Ama yüzünü göremiyorum. Yine damadın ailesine gittiler.
Olsun. Hasretlik bitti ya.
Hani ya nerede kaldı balıklar?
Geliyor Erol abi.
Hani sen pişirecektin, yıkmışsın Mehmet'in üstüne.
Ya ne yapayım, izin vermedi ki.
Salataya bakın salataya. Ellerine sağlık Fatmagül. Hadi gelin siz de oturun.
Yok ben tokum, size afiyet olsun.
Söyle abin gelsin otursun.
Hadi Rahmi gel. Tamam geliyorum, geliyorum tamam.
Sessiz aldım da.
Gel hadi oturalım biz de.
Yok sen git.
Fatmagül, üzme kendini kardeşim. Sıkma canını, sıkma.
Rahmi abi.
Geldim. Seni böyle üzgün görünce dayanamıyorum ben. Düzelecek, her şey düzelecek.
Sabır Fatmagül. Sabır kardeşim.
Hadi sen git yemeğini ye. Abla?
Ha canım. Savcılıkta işimiz bitti.
Ne oldu?
Hepsinin ifadesi alındı. Savcı senin de ifadeni almak için bir de delilleri toplamak için ek süre istedi hakimden. Kadir Bey'in de söylediği gibi. Aldılar üçünü tekrar nezarethaneye götürdüler.
Abla beni merak etme.
Öbürkülerin hali perişan. Beklemiyorlardı tabii. Şımarık avaz avaz bağırıyor.
Dayı babamı çağır. Babamı çağır gelsin buraya.
Münir Arsız'ı bu sefer dolap çeviremedi ya. Hırsını benden almaya kalktı.
Bu sevincin çok kısa sürecek Meryem Hanım.
Öyle mi sanıyorsun?
O salak oğlunun yaptıklarını fitil fitil burnundan getireceğim.
Bana bak, kimi tehdit ediyorsun sen ya?
3 gün sonra çıkacak bu çocuklar. 3 gün sonra. Sonra kaçacak delik arayacaksınız.
Ya onları tutuklattırırsam?
Boşuna ümit verme insanlara. Öyle bir şey olmayacak.
Tutuklattırmakla kalmayacağım. Mahkum da ettireceğim.
Ha, kendine çok güveniyorsun öyle mi?
Kendime değil, adalete güveniyorum, kanunlara güveniyorum. Hadi Meryem Hanım gidelim.
Görüşeceğiz.
Görüşeceğiz, daha sık görüşeceğiz maalesef.
Kadir Bey meydan okuyunca Münir'in halini görecektin. Poposuna baka baka geri döndü gitti.
Ne olacak şimdi? Ben gelecek miyim oraya?
Hakim öyle karar verdi. Geleceksin mecburen.